Ve kalbimizden seyrediyoruz seni. Bak işte bir yaşındasın. Beni Saat yurdundasın. Sana süt anne olmadı diye kadınlar, bu yüzden dargın bulutlar. Bir damla yağmur indirmiyor. Ve kıtlık hüküm sürüyor Beni Saat yurdunda. Minicik bir bulut var gökyüzünde. Sana aşık ayrılmıyor başucundan. Ve insanlar yağmur duasında. Hazreti Halime kucağına alıyor seni. Yüzünde bir gölgelik var, güneşten korumak için seni. Ama minicik bir bulut sana meftun, sana kilitli. Dua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip. Yağmuru da unutuyor, duayı da, kıtlığı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarımız feda o gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. Minicik bulut ilişiyor bakışlarına. Ve sonra büyüyor, büyüyor. Nazlı nazlı yağmur damlaları iniyor buluttan. Çoğusu bilmiyor yağmurun geliş sebebini. Çoğusu bilmiyor seni. Bak işte altı yaşındasın. Medine-i Münevvere yolundasın. Yanında aziz annen ve Ümmü Eymen. Yetimliğini hissediyorsun baba kabristanında ve sonra yolda Ebva'da öksüzlük karşılıyor seni. Mekke'ye annesiz giriyorsun. Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı Ebva'ya? Kaç gece anne diye hıçkırarak uyandın efendim? Senin yerine de anne dedik annelerimize. Senin yerine de baba dedik. Bak işte yirmi beş yaşındasın. Ve bambaşkasın. Kimse sana denk değil. Şefkat yayıyor kokun, güven veriyor. Sen, sen Muhammedül Emin'sin. otuz üç yaşındasın. Dalga dalga rahmet var. otuz beş yaşındasın. Hadi gel bekletme ey yar.
Ben o bir kapatmayı da çay mı götürdüm koydum oraya. Sen nereden çek?
İniltiler çalıyor kapısını göklerin. Hadi gel bekletme ey yar. Sinesi çatlayacak Resul bekleyenlerin. Hadi gel ey yar. Nur dağına davet var.
Bak işte kırk yaşındasın. Hira Nur Dağı'ndasın. Cibril iniyor göklerden ve nokta nokta her yerden sana selam yükseliyor. Sen kainatın yüreğinden kopan ışıksın. Sen karanlık gecelerimizin sabahısın. Sen Nebiyullah'sın. Sen Habibullah'sın. Sen Resulullah'sın. Niye incittiler ki seni sultanım? Niye işkence yaptılar ki sana? Ebu Talip öldü diye mi bu pervasızca saldırı? Kabe'de ağlayışın geliyor gözümüzün önüne. Amca, amca yokluğunu ne çabuk hissettirdin değişin. Haremde namaz kılışın geliyor gözümüze. Başına pislikler saçılıyor. Uğruna canlarımız feda o mübarek başına. Ve biri koşuyor Mekke sokaklarından sana doğru. Bu koşan kim diye bir soru dolaşıyor boşlukta. Bu koşan kim? Cevap veriyor biri. Muhammed'in kızı Fatıma Zehra, velilerin anası. Yüzünü gözünü siliyor biricik kızı. Yeryüzünde sana en çok benzeyen, gülmesi sen, ağlaması sen. Ağlama kızım, değişim geliyor gözümüzün önüne. Niye çıkarttılar ki yurdundan seni sultanım? Himayesiz kaldın diye mi? Onlar bilmiyorlar mı seni himaye edeni? Seni yetim bulup barındıranı, seni alemlere rahmet kılanı. Onlar sana deli diyorlardı, sen susuyordun. Onlar mecnun diyorlardı, sen susuyordun. Onlar seni bizim elimizden kim kurtaracak diyorlardı. Sen Allah diyordun Azze ve Celle. Sen Allah diyordun, semaya haşyet kaplıyordu. Sen Allah diyordun, arş-ı âlâ titriyordu. Bedir'de Allah diyordun, üç bin melek iniyordu alacaklardan. yüz yirmi beş bin sahabi, anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyor. Medine-i Münevvere sokaklarında geziyordu. Neccaroğullarının küçük kızlar seni görünce sevinçlerinden ne yapacaklarını bilememişlerdi. Onlara beni seviyor musun diye sormuşsun. Onlar da seni çok seviyoruz ya Resulallah demişler. Sen de onlara ben de sizi çok seviyorum demiştin. Bugün yeryüzünde yaşayan gençler var. Onlar da seni çok seviyor ya Resulallah. Belki Neccaroğulların kızları değiller ama gözyaşlarından belli ki onlar seni canlarından da çok seviyorlar. altmış üç yaşındasın. Ve kâlâ duasındasın.
Senin için siyah yünden bir cübbe dokumuşlar. Onu giyerek ashabının yanına çıkmıştın. Ellerini dizlerine vurarak, görüyor musun? Ne kadar güzel demişti. Meclisinde oturanlardan birisi ayağa kalkıp, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, onu bana verir misin demişti. Niye istemişti ki onu senden? Çok sevdiğini bile bile, istendiğinde katiyen hayır diyemediğini bile bile. Evet dedin o zat. Ve sen yine eski yamalı cübbeni giydin. Dostuna kavuşmaya bir hafta kalmıştı. Haberler uçurmuştun Ebu Hureyre'nin diliyle. Senden sonra öyle kişiler gelecek ki, keşke Resulullah'ı görseydik de ne malımız, ne evladımız olsaydı diyecekler. Hazreti Enes'le paylaşmıştın özlemini. Beni görmedikleri halde bana iman eden kardeşlerimi görmeyi çok isterim. Ey Medine-i Münevvere minberinde, ümmeti, ümmeti diyen sevgili, ey Mekke mihrabında alemler hesabına Allah diyen sevgili, bize lütfu ilahi bahşedilen kapına diz çöktük, beyat ettik. Rabbinden bize ne getirdiysen amenna, duyduk, işittik, itaat ettik. Ya Resulallah, sen hala kırk yaşındasın, hala ümmetinin başındasın.